Bu devrin birkaç senenin en komik sorusu bu oldu.
Köyümüze gidemiyoruz hanımefendi. 14 bin lirayla şeye mi gidilir?
Biz de tatilde biz denizi görsek aklımız çıkar bavul gezdiye.
Havalar ısındı, tatil sezonu başladı. Peki Afyonlu vatandaşların tatil planı var mı? Hep birlikte soruyoruz.
Yeni geldim ben tatilde hamamlarla. Yani tatili yaptık.
Yaz aylarında 3 ay. Normalde buraya tatile geldim. Onun için buraları dolaşıyorum.
Hiç 5 yıldızlı bir otelde tatil yaptın mı?
Yapmadım. Yapmadım çünkü ekonomik durumu iyi olacak. Ekonomik durumu iyi olmayan adam 5 yıldızlı otelde tatil yapabilir mi? Kardeşim şimdi hükümetin bize verdiği maaşlar enflasyon her geçen gün yükseliyor. Memura verdiği sözde enflasyon oranında veriyorum diyor. 1/3'ünü veriyor. Her geçen günde vatandaş ekonomik gücü dibe doğru çöküyor. Alım gücü bitiyor. Ve böylece insanları ahmaklaştırıyor. Ahmak olan adam ileriyi göremez. Anladın mı? Hakkını da arayamaz. Senin ne verdin nereden şeye gidecek? 5 yıldızlı otele bilmem şuraya buraya gitmesi için ekonomik gücün Avrupa gibi olması lazım. Avrupa'nın emekleri geliyor. Efendim 5 yıldızlı otellerde bir ay konaklayıp koyup gidiyor. Ama Türkiye'deki emekleri görüyorsun işte burada. Hepsi burada binekliyor. Onların şey yeri bura. Gezme yerleri işte oturduğu parklarda. Onun için kardeşim bir kere vatandaşın alım gücü olması gerekir. Alım gücü olmadı mı bu işler olmaz.
Köyümüze gidemiyoruz hanımefendi. Nerede gidelim? 14 bin lirayla şeye mi gidilir? Biz ancak buralarda böyle çayda içemeyiz.
Aynı benim de aynı. 15-14 bin lira para.
Biz de tatilde biz denizi görsek aklımız çıkar bavul gezdiye. Nereden denize? Ama burada oturuyoruz ne güzel. Kaplıcalar benim köyümde hiç gitmiyorum. Şimdi hamamlar özelleşti galiba saat ücretli yani.
Ya ben köyüme zor gidiyorum, gidemiyorum ki. Tatile nerede gideceğim ben? Köyüme gidemiyorum ben. Şehir içi otobüsü paralı olsa şehir içi otobüsüne binemeyeceğim ben. Nerede? Döverler bizi tatile gitsek bir de hemen. Niye geldiniz buraya diye.
Araba olacak, para olacak, hepsi olur. Adamlar da Konya'dan, Hanya'dan, İstanbul'dan geliyor kaplıcalara. Şurada 20 kilometre biz gidemiyoruz işte imkansızlıklar sebebiyle. Emekliyiz biz.
Peki en son Kaplıca'ya ne zaman gittiniz?
3-4 ay oldu gideli.
Peki hayatınız boyunca hiç 5 yıldızlı bir otelde tatil yaptınız mı?
Nerede yok? Ben maliyeden emekliyim ben. Adana'ya gönderdi devlet. Orada bir kâme maliyenin tesislerinde kaldık. 5 yıldızlı oteli. Nerede görüyorsun emeklinin? Nerede? <laughs> 5 tatilde otelde tatil yapacağı ya. Dur, nerede?
Vallahi eskiden vardı da şimdi galiba ben yaşlandım. Ben her yakayı gezdim. Şimdi bu yaşta ne edeyim ben planı? Her zaman Gazlıgöl'e gideriz. Gezmeyi severim ben.
Yok yavrum. Allah bana nasip ederse uzun yol nasip etsin. Ben Kabe'yi severim. Kabe'ye gitmek isterim. İbadetimi yapmak isterim. Öbür yerlere bize aşmaz.
Peki daha önce hiç 5 yıldızlı otelde falan tatil yaptınız mı?
Hayır yavrum, yapmadım, yapmadım. Beyim memurudu. Bir memur aileyle 4 tane çocuk yetiştirdi çok şükür. Oralara gitsek olmaz. Bize ters gelirdi yani. O sebepten biz hamamlara giderdik çocuklar küçükken. Ömer'e geceye bir ay orada çocuklarımız yaz günde yeşilliklerde oynar zıpladı.
Başka yerlere gitmedik.
Peki şu an gidiyor musunuz termallere?
Termal gidemiyor.
Neden?
Hastalıklar çıktı, sıcağa girme deniyor, varizin var deniyor, hiç bitti. En iyisi Kabe paklar bize.
Bu devrin birkaç senenin en komik sorusu bu oldu. Nedeni o bile şey oldu. Cevap verilemiyor. Zamanında şöyle derler, biz böyle bir yaşa gelmişiz. Bir robotta soru soruluyormuş, o cevaplıyorlar. Şimdiki yapay zeka gibi. Her ülkeden birkaç kişi bir araya gelmişler. Robota soru soruyorlar. Demişler kim güzel bir soru sorar da cevap veremezse robot ona şöyle şöyle hediye verilecek. Herkes sormuş, tıkır tıkır cevabını vermiş robotta. Robot bu. Türkiye gelmiş sıra. Türk demiş ki ne haber demiş. Sadece bunu sormuş, ne haber demiş. Robot bunun ne demek istediğini anlayamamış. Patır çat patır patır sigortalara atmış. Robot parçalara bölünmüş. Şöyle bakıyorum. 3 gün, 5 günlüğüne, bir haftalığına bir yere girip de iki tane ihtiyar bir şey kendimizi dinleyemiyoruz. Bir ev aldığımız maaş, ben 35 senelik devlet memuruyum. Bir kurumda muhasebeciydim. Şu andaki aldığımız maaş bir ev kirasının, o da kiranın girişi. İlk tuttuğun zamanki kira. 23 bin lira maaş alıyorum ben. 20 bin lira ortalama asgari. Bir Anadolu şehrinde. Ekonomi her şeyin başıdır. Eve ekmek götüreceksin. Eve ekmek götürme de hanımdan yemek iste bakalım.
Umudum yok. Neyle gideceğim ben tatile? Para olursa öyle gidelim tatile. Verecek mi devlet? O hem ön plan. Hiç seslenmiyorsun sen.
Şey yok.
<laughs> Varısıya gidelim yani.
Peki termallere de mi gitmiyorsunuz?
Gitmiyoruz vallahi.
Neden?
Yalan konuş. Ya bütçe müsait olmuyor, gidilmiyor şimdi. Yalana bakma yani.
Vallahi bizim plan, tatil planı öbür tarafta bekliyoruz. Vade ne zaman yetecek? Tatile biz oraya gideceğiz. Aylık 1500-2000 lirayla tatil olur mu? Elimize kalan o para. Ondan da işte bir ay eve alınacak verilecekleri diyoruz, bitti. Yani bizde tatil şeysi bitti. Yok. Büyüklerimize Allah şey versin. Ne edelim? Yani elimizden bir şey gelmiyor.
Yok ben tatil matil.
Kaplıcalar.
Yok yok.
Ne diyorsun sen kızım, bir kaplıcaya gitmen için günlük en az 1500-2000 lira. Ben ne diyorum sana? Aylık 1500-2000 lirayla bir aya geçiriyorum ben. Ben tek başıma yaşıyorum bak. O halde. Bir de evli olup da yaşayanları düşün. Yani bitik hayat.
Tatil hayali kurmak bile bizim için zor maalesef. Ekonomik zorluklar. En büyük şey bu.
Peki hayatınız boyunca hiç 5 yıldızlı bir otelde tatil yaptınız mı?
Hayır, hayır. Yok. Biz dar gelirliyiz yani, zor.
Var, tatile gidiyoruz şu an kızımla birlikte.
Öyle mi? Kaplıcalara mı gidiyorsunuz?
Karadeniz bölgesine.
5 yıldızlı otelde hiç tatil yaptınız mı?
Yok, yapmadık. Vallahi olmuyor, fırsat olmuyor yani. İşten güçten bulamıyoruz boşluk. Yoğunuz yani.